Bu videoda D C S World'de P kırk yedinin yakıt yönetimine değineceğiz. Öncelikle bir tane uçak seçin, turning point, yani havada başlasın, bir tane uçak ekleyin. Nereye gittiğiniz önemli değil, yirmi bin feet seçtim ve tabii ki şuradan yakıt depoları alın. Hem gövde altına hem de kana-, kanat altına. Toplamda üç yüz dört yüz on galonluk yakıtınız olacak ki hayli hayli yani yeter bu yakıtlar. Ki zaten uçağın içindeki yakıt kadar bir yakıtınız olacak. Bu şekilde oyunu başlatın. Ardından üzerine kaydedilsin mi diyecek. Evet, kaydedilsin diyorum ve ardından start diyorum. Çok uzun sürmeyecek. Hemen başlayacak zaten. Ardından çift tıklıyorum havada. Başladım. Tabii ki trim düzeltmeleri yapmam lazım şu an. Ee, hatta şu recovery flaps'ları da açıyorum. Aşağı doğru çekmeye başlıyor beni çünkü. Evet, bu kadar yeterli. Şöyle durdurdum. Aktif pause aldım. Şimdi böyle tam gazla gitmiyoruz. Bir önceki derste söylemiştim. Bakın burada en fazla gidebileceğimiz alan sınırlıydı. O yüzden yapmamız gerekenler belli. Gaz kolunu geriye doğru çekmek. Hatta şu pilotu kapatıyorum. Şuradan da booster'ı değiştiriyorum. Şöyle tam gaz verebilirim. Hala yeşil alandayım. Bakın booster burada olmasına rağmen hala yeşil alandayım. Yani şu operation'dayım. Bu kısımdayım. Şimdi gövde altında ve kanatlarda bizim yakıt depolarımız var. Öncelikle bunları kullanmamız gerekiyor. Kalktıktan sonra burada main'de ya da auxiliary'de bırakmayın. Auxiliary'deki tavsiye şu: önce auxiliary'yi bitirin diyorlar. Çünkü uçağın merkezi kuvveti gidiyor. Bakın auxiliary'de yakıt olmadığı için şu an zaten bitti. Auxiliary'de on galon yakıt kalana kadar auxiliary'yi bitirin diyorlar. Şu an motorun durmasının sebebi oydu. Şu an main'den harcıyor. Fakat main'den harcamanın bir anlamı yok. Buradan external'a getirin. External'da da şurada görüyorsunuz hangisini seçeceğiz. Tavsiyem öncelikle gövde altı yakıt deponuzu bitirmek. Şurada harici yakıt deponuzu bitirmek. Bu kısmı yüz on galon diye hatırlıyorum. yüz on galondu. Onu bitirmeniz. Ardından bittikten sonra bittiğinin bu, bu arada göstergesi yok. Sizin kendinizin takip etmesi gerekiyor. Zaten uçağın motorundan anlarsınız.
Yani bitmeye yakın hemen main'e geçiyorsunuz önce. Diğer yakıt deposuna geçmiyorsunuz. Ardından sol yakıt deposunu seçip ardından external'ları seçebilirsiniz. Bakın şuradaki kısa uç, kısa taraf hangisini seçtiğinizi gösteriyordu. Tekrar söylüyorum. Bakın burada external'da belly'yi kullanıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bakın burada belly tank yazıyor. Gövde altı yakıt deposu. Burası bittiğini fark ettiniz. Hemen main'i alıyorsunuz. Bir süre main'de uçuyorsunuz. Ardından şu kısmı left tank'ı alıp ardından external'a getiriyorsunuz. Şimdi external'daki olay da şu. İki tane hem solda hem de sağda yakıt depomuz var biliyorsunuz. Left e, tank diyor ve right tank diyor. on dakika boyunca sol tankı kullanıyorsunuz. on dakika boyunca da sağ tank kullanıyorsunuz. Sürekli böyle idare etmeye çalışıyorsunuz ki burada da bakın saat var, yani saatten de takip edebilirsiniz. Ya aksi takdirde yani sizi uçağı sola ya da sağa yatırmaya başlar daha fazla kullanırsanız. Tavsiye edilen bu. Buna da dikkat edin. Şimdi bir de şöyle bizim cruise hızımız vardı. Şu an yirmi bin fitteyiz beyler. Şöyle kafamı <laughs> eğebileceğim mi, gösterebileceğim mi? Şöyle koltuğumda bir durayım. Evet, şimdi eğsem gösterir. Bakın mavi alan cruise alanlarıydı. Bu yeşil alanlar operational alanlardı. Ne yapıyorduk? Öncelikle R P M'i, pervaneleri şöyle biraz geri çekiyorum. Mavi alan kısmını aldım propeller'ı. Ardından booster'ımı yavaş yavaş azaltıyorum. Hatta gaz kolunu da biraz geri çekiyorum. Tekrar booster'ları azaltıyorum. Mavi alanı aldım. Bakın artık seyirde gidebilirim. Bu kısımda seyirde gidebilirim. yirmi bin feet ve üzerisinde hava çok seyrek oluyor. Oksijen az oluyor. O, o yüzden auto rich yerine bu kısmı da auto lean'e getirmeniz lazım. Mixture'ı, şuradaki mixture'ı auto lean'e getirin ve yakıt tasarrufu yapabilirsiniz. Şimdi aktif bus'tan çıkıyorum. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani bu size inanılmaz bir yakıt tasarrufu sağlayacaktır. Yüksek irtifada yirmi bin fit ve yukarısında auto lean kullanmanız yerinde. Ve buradaki manifold basıncımız mavi alanda olacak ve R P M'imiz de tabii ki mavi alanda olacak. Bu şekilde yakıt tasarrufu yapıp uzun mesafeler kat edebiliyorsunuz ki zaten bombardıman uçakları bildiğiniz gibi yavaş uçaklar, onları eskort ederken bu şekilde kullanılıyor.
Ve yanılmıyorsam okuduğum ki ilk derste de görmüştük, bin yüz men-, bin yüz mil menzile kadar mesafesi oluyor. Onun sebebi de şu an yaptığımız ayarlamalar, yakıt tasarrufu bu şekilde kullanmamız bize inanılmaz bir, e, yakıt tasarrufu sağlıyor. Bunu da belirteyim. Evet, bu şekildeydi. Bu şekilde kullanıyoruz. Motor ayarlamalarını da söylemiştim. Ve, e, motor yönetiminde belirtilmeyen, belirtmediğim diyeyim, belirtilmeyen <laughs> demeyeyim, belirtmediğim bir konu daha var. Çok yüksek irtifada motoru, e, yağ kısmını kapatabilirsiniz diyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Buradaki işte air cooler'ı kapatabilirsiniz diyor. Çünkü yağın, e, çok fazla soğumaması gerekiyor. Soğuk zaten, çok soğuk hava. Bu kısmı kapatabilirsiniz diyor. Intercooler hakkında bir şey e, dememiş elbette. Tabii ki bakın kapattığımız gibi yağ sıcaklığı arttı. Bunlara dikkat edin. Ben tekrar arttırıyorum. Ups, pardon. Şuradan bir tekrar, e, open konumuna getiriyorum. Bu şekilde yağ sıcaklığını değiştirebilirsiniz diyor ki hemen soğudu. Dikkat edin, soğudu. Tekrar bir birazcık yaralayacağım. Bu şekilde kullanacağım. Hemen artıyor bakın. Kırmızı seviyeye geliyor. Ona da dikkat edersiniz. Artık kendiniz ayarlarsınız. Nötral pozisyona getirdim. Birazdan muhtemelen tekrar eski seviyesine gelecek. Bu şekilde kullanıyorsunuz. Bol bol da buradan trim ayarı yapacaksınız. Trim tuşları da var. Yakıt depoları bitti diyelim. Yakıt depolarını nasıl atacağız? Burada emniyetleri vardı. Hatırlarsanız şurada da emniyetleri vardı. Hiçbirini kullanmanıza gerek yok. Şuradaki kırmızı mandal mı diyeyim, kendinize doğru çekiyorsunuz. Sol yakıt deposu, sağ yakıt deposu ve ortadaki gövde altı yakıt deponuz burada. Bu şekilde atıyorsunuz. Bir tanesini çekelim. Hiçbir emniyet kullanmanıza gerek yok. Çektim. Şöyle attı. Göstereyim. Tabii ki şunu bir main'e alayım. Main'e almam gerekiyor. Bakın direkt sağ tarafa yatırmaya başladı. Sağ kanat için buraya çekiyorum. Sağ kanadı da attım. Ki önce ortayı bitiriyorduk. Ortayı atmak için de buradaki tank relays'ini çekmem yeterli. O da gitti. Şu an tamamen boş ve ana yakıt deposunu kullanıyoruz. Şöyle de göstereyim. Ana yakıt deposunu şuradan görebilirsiniz. Kaç galon yakıt kaldığını buradan görebilirsiniz. Uçak ciddi anlamda hafifliyor. Daha iyi uçmaya başlıyorsunuz. O yüzden yakıt depolarınızı bitirdiğinizde mutlaka mutlaka atın. Hem aerodinamik anlamında daha hızlı gitmenize yarayacaktır. Hem de daha hafif olacaksınız. Bu şekilde Kullanıyoruz yakıt depolarını. Herhangi bir sorunuz, yorumunuz olursa YouTube yorumu olarak, bu videonun altında yorum olarak sorabilirsiniz ya da Discord adresimiz bu videonun açıklama kısmında mevcut. Discord adresimize girip D C S World kanalında, Discord serverımızın D C S World kanalında istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Anlamadığınız herhangi bir yer olursa oradan da sorabilirsiniz. Umarım faydalı olur diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.